Abi gözlerimin önünde Batı İmparatorluğu'na gitti kale. Merhaba dostlar, yepyeni bir Bannerlord bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk, bugün sizlerle beraber Bannerlord'da on altıncı bölümdeyiz ve maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler olmuştu ve bu bölüm neler yapacağız hemen bahsedeceğim. Fakat ondan önce birkaç şey söyleyeyim sevgili dostlar. İlk klimalı yol sohbetlerine gelen tepkiler çok güzel oldu. Altında da acayip güzel e, yorumlar ve sorular gördüm. Hakeza çekiliş de devam ediyor bildiğiniz gibi. Ona da katılabilirsiniz on bir Mayıs'a kadar. Ee, sorularınızı halen bekliyorum. Topluluk sekmesinde bazı e, postlar var. Hakeza yorum olarak atabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. E, her şekilde sorularınızı veyahut da fikrimi belirtmenizi istediğinizi e, herhangi şeyleri atabilir, sorabilirsiniz diyerekten şimdi evet. Bu bölüm Melion'a yürüyeceğiz. Neden Melion'a yürüyeceğiz? Şimdi diyeceksiniz ki abi kaç bölümdür Melion'a yürüyoruz? Neden Melion'a yürüyeceğiz sevgili arkadaşlar? Türkçe dublaj programında ne olmuştu hatırlıyor musunuz? Şu elemanlar, şu kuzeyitler iyice artık e, işin cıvkını çıkardılar. Biz Aseraylarla arayı iyi tutacağız. Okey, amenna. Fakat bu kuzeyitlerin başını küçükken ezmemiz lazım. Bunlar büyürse bütün Calradia'nın içinden geçerler sevgili arkadaşlar. Meydan muharebelerinde fena tokatlıyorlar. Ki şu anda halihazırda Mizeya gördüğünüz gibi bir kuşatma altında. Bu arada Bannerlord'da büyük bir sorun çıktı. Son güncellemeyle beraber çoğu mod e, crash vermeye başladı. Ben de o yüzden e, Bannerlord'u bir önceki sürüme aldım. Ve şu Settlement Icon modu bu bölüm devre dışı olacak arkadaşlar. Onun haricindeki bütün modlar aynı şekilde hali hazırda olduğu gibi devam ediyor. Şimdi Melion Kalesi'nde bekleyeceğim. Ee, ondan önce şöyle bir ordumuza bir bakalım dayı. Ordudaki durum ne? Seviye atlayacak insanlar illaki vardır. Onları bir halledelim. Şimdi seksen üç kişilik bir ekiple gene buraya girmek istemiyorum. Ama eğer ki Kuzeyitler bu tarafa doğru büyük bir orduyla gelirse ben de o sırada kuşatma başlatıp e, düşmanlara büyük bir gözdağı verebilirim. Şimdi bu kırk bir kırk iki kişilik ekipleri tokatlamak istiyorum ama hmm, emin olamadım dayı. Şimdi Mizeya şehrinde büyük bir kuşatma var. Bundan zaten eminiz. Baksanıza adamlar koçbaşını, kuşatma kulesini falan koymuş. Tamam, ben bu kırk kişilik ekipleri tek tek tokatlasam, esir alsam. Ama sonra Melion'a gireceğim de dayı. kırk beş günlük yiyeceğimiz var. Ve ben bunları tokatlasam da bunlar akıllanmayacak değil mi? Ben o yüzden burada bir bekleyeyim. Bunlar bana tek tek saldırmaz muhtemelen. Bu arada ooo Risabacı saldırı yedi. Çapulcular saldırdı. Hayda, umarım başına bir şey gelmemiştir. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Ki galiba gelmemiş. Galiba gelmemiş. Şimdi Melion Kalesi'nin önünde bekliyorum. Bunların ikisi de bana saldırsa ben bunları tokatlarım. Şurada bir otuz tane menzilli abi var. Kardeşlikten Warhard'ın ekibinde. Onun haricinde okçusu çok olan eleman yok. Güzel.
Vallahi Monçuk geliyor. İşte geliyor gelmekte olan. Gerçekten şu an dağların iki yamacının arasında. İşte geliyor özel harekat style'a geliyor. Şimdi dayı hoş geldiniz. Kusura bakmayın ama burayı ben kuşatacağım. İsterseniz bana desteğe gelebilirsiniz. İsterseniz gelin bana destek olun. Olur mu acaba? Öyle bir şey yapar mı? Öyle bir krallık yapar mısın Monçuk? Yapmazsın. Bir dakika. Bir dakika. Her şeyden önce kuşatmayı bir iptal edeceğim. Ee, şu Oragur'u arkadaşlar mühendis yapmayı unutmuşuz son bölümde. Onu hemen mühendis yapalım. Şimdi Monçuk dayı sen bana yardım etmezsin değil mi? Etmiyorsun. Melion'a da gelmedin. Nereye gidiyorsun? Mizea'ya gidiyorsun. Tabii daha büyük ganimet, oraya git. Şimdi dayı ben şu arkadaşı tokatlayayım diyeceğim, kaçıyor. Sizi şöyle buradan kovalasam kuzey topraklarına doğru diyeceğim de abi baksana komik ya. Oo bir dakika. Rageya bacı geldi. Rageya bacı geldi. Monçuk'la bunları birbirine düşürsem. Şurada görüyorsunuz çarşı karışık. Bunu buradan beyitlesem yer mi? Yer misin ablam? Gel. Gel ablacım benim gel. Gel gel bak burada kim var? Çok reis bir abi var. Bu arada kuşatma başlamış burada. Bana atar gider yapmayı biliyorsunuz. seksen üç kişiyiz. Gel Monçuk dayıya burada atar gider yap. Gel. Gel gel gel. Ne yapacaksın şimdi? Kuşatmanın önüne geçtim. Ne yapacaksın ablacım? Öyle kuyruğunu sıkıştırıp dönersin. Madem öyle ben şu Monçuk dayıya... Yok Monçuk burada değil. Aa Monçuk gitmiş. Tamam. Ee, Harunak burada. Madem öyle şu Hurunak'a yardım edelim sevgili arkadaşlar. Ya hem ilişkimiz yükselir. Ya bir ihtimal burayı bize verirler mi acaba ya? Burada da çok kont var bu arada. Ha, iki yüz elli üç kişi var da. Burada da dört yüz doksan üç kişi var. Hmm, bilemedim, bilemedim. Dayı korkanın çocuğu olmaz ya. Şimdi arkayı dönüp Rage'ye dalmam intihar gibi bir şey olacak. Çok kalabalıklar ve meydan muharebesi. Şimdi şu Hurunak kuşatma dışında olsa ve bize yardım etse okey amenna. Fakat ee, bir dakika ben bu Hurunak'a yardım edeyim. Neden yardım edeyim? Kuşatma bittikten sonra e, bize yardımcı olabilirler belki. Diyeceğim de dayı bir dakika benim kafam nerede? Benim kafam nerede? Bu Kuzeylilerle biz düşman değiliz ki. Kuzeylilerle düşman değiliz biz. Ama olmamak için hiçbir <laughs> sebep yok. Hiçbir sebep yok. Şimdi Kuzey'e hemen savaş açıyoruz. Hemen savaş açıyoruz. Sizlerden zaten savaş aç abi diye birçok istek gelmişti Kuzeylilere. Dayı Kuzeylilere mecbur savaş açacağım. Neden? Şurada bir küçük kalecik var.
Çınapsu e, yok ne? Knapsus veyahut da Çınapsis Kalesi, her neyse. E, bu kaleyi alabiliriz. Bir şekilde zorlayıp alabiliriz. Şu an Mize'ye düşerse onlar topyekün Mize'yi kurtarmaya gidecekler. Ve bu sayede biz de orayı toparlayabiliriz. Şurada Samata köylüleri var. Abi kusura bakmayın. Siz günah keçisisiniz biraz. Teslim ol ya da öl diyorum. Ve biraz onursuz bir hareket yapacağım. Dayı teslim ol ya da öl. Saldır. Aa, niye saldıramıyorum? Allah Allah. Dayı saldırmak istiyorum size. Aa, saldıramadık. İlginç, ilginç. Dayı şu kardeşlik abimizi o zaman bir çok atlayalım. on beş tane menzille kardeşlikten başka bir abi de var. Ya bu kardeşlik, bu kardeşlik bize bela olacak galiba. Kardeşlik, bela yazıyorum bu arada. Kardeşlik yazacağım ama. Kardeşlik, ormanların kardeşliği. Sturgia ve Vilandia ile savaştalar. Güney İmparatorluğu'ndan iki tane köpek karşımıza gelmiş şu an. Atar gider yapıyorlar. Ben sizin ikinizi üst üste koyup yenerim. Ama benim amacım bu kale ya. Benim amacım bu kale dayı. O kadar güzel bir kale ki. Gel beni al diyor resmen ama. Bu arada gene e, bizim Risabacı yağmalanmış. Şimdi bir dakika. Buradaki bizim e, böyle oyunlarımız boşa çıktı. Burada oyunlar boşa çıktı. Aa bir dakika. Benim şey burada bu arada. Kayınbabacığımız geçiyor. Buradaki katakulli boşa çıktı. Şimdi burada gördüğünüz gibi küçük küçük ekipleriyle Kuzeyliler gidiyor. on altı kişilik bir ekibi var. Dayı okçun yok değil mi? Yok. Atlı okçun falan var. Tamam, ben Kuzeylilere savaş açıyorum arkadaşlar. Dayı bir dakika bir dakika. Hiç, hiç topluca işleri zorlaştırmayalım. Sizi tek başınıza alayım diyeceğim de alamadım. Madem gel, sana kısmetmiş dayı. otuz kişisin, otuz bir kişisin. Gel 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 gel, kaçma gel. Mize'yi savunmaya gidiyorlar. Bunlar orayı savunurken biz de kuzeye büyük bir darbe vurabiliriz. Oo, wow, wow, wow. Olaya bak. Taros burada bu arada. Dayı birinizi bir yakalasam. Ragaya bacı burada geziyor. Evet, ortalık çok fena karışık arkadaşlar. Kalradya'da çok fena bir karışıklık var. Sizi bir yakalasam artık. Sen bir gel bakayım. Evet, beş kişilik bir ekip var. Kuzey şeylerine saldırıyorlar. Şimdi buraya da karışamıyoruz. Madem öyle. Bu arada biri... Abi hepsi tokatlandı. Abi hepsi tokatlandı. Ben bunları bari aradan çıkarayım. Dayı selamlar. Sizin üçünüzü ben bir esir alayım. Evet. Bu arada ilişkimiz arttı istemeden. Dayı şimdi taleplerimi bildireceğim. Teslim ol ya da öl diyorum. Ve Kuzey İmparatorluğu'na resmi olarak savaşımızı açıyoruz. Bu bölüm umarım ilk fethimizi gerçekleştireceğiz. Eğer gerçekleştiremezsek diğer bölüm eminim ki fetih yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi Evet, bu arada e, Türkçe şey hala yüklüydü ama şu an Türkçe dublaj e, olmadı. Bazen böyle oluyor, bazen Türkçe oluyor, bazen İngilizce oluyor. Sıkıntı yok. Herhangi bir taktik yapmıyorum. Herhangi bir taktik yapmayacağım. Bu arada drop problemi e, hani eskiye nazaran oldukça azaldı diyebilirim. Eskiye nazaran oldukça az. Bazen nazar değiyor. Beni yalancı çıkarıyor oyun ama genel olarak az desem yalan ve yanlış olmaz. Şu abimizi indirdik. Evet ki gene gördüğünüz gibi bir avuç askere bile drop yedik. Bazen oluyor böyle. Evet, bu arada o güzel uzun mesafeden birini vurduk da ya. Herkes geri çekilsin. Herkes geri çekilsin. Hatta herkes hücum etsin ya. Evet evet direkt hücum edin. Hiç burada vakit kaybetmenin anlamı yok. Şu elemanları tokatlayalım. Kale surlarına dayanalım. Cepheyi çift yaptık. Artık kuzeye karşı da büyük bir savaşa giriştik. İki büyük düşmanımız var. İkisi de imparatorluk. Bakalım başımıza neler gelecek sevgili dostlar bu bölümden sonra. Şu komutan mı dedim? Oo, Boritor zıbam diye indi orada. Başka bir aslan parçası indirdi bizden. Şu abinin de attan indirelim. Selamun aleyküm dayı. Onu da vurduk. Şu abimizi vurur muyuz? Oo, kurt mu bu? Tecrübeli ormancı. Dayı ne haber? Şöyle uzman korucuyu da indirdik. Evet, kimse kalmadı galiba. Bakalım. Son bir düşman kaldı. O da zaten ölür ve nidalar yükselir. Duyduğunuz üzere nidalar yükseldi. bir nokta altı nam. Tamam, güzel. Bizim için şu an önemli olan şey nam zaten. Dayı mahkumumsun, kusura bakma, hepinizi esir alacağım. Sonra siz gidiyorsunuz üç beş asker alıp gelip beni rahatsız ediyorsunuz. Kellenizi almayacağım, merak etmeyin. Ama kusura bakmayın yani. Sizi de serbest bırakamayacağım. Şimdi dayı şuradan adam alabiliyor muyum? kırk dokuz, iki kişi alabiliyorum. Hadi şu abilerimizi alalım. Tamam, güzel. Seviye atlayanlar var. Onları bir hemen seviyelerini atlatalım. Güzel, tamam. yüz yirmi beş dinarımızı ödedik. Cebimize bolca para da girdi. Sağlam ganimet ve yiyecek de girdi. kırk bir günlük yiyeceğimiz var. Çok güzel. Şimdi. Evet, şu ıı, kaleye adını tam telaffuz edemediğim Çano... Ya dayı, ben alacağım burayı. Umarım başarısız olursunuz. Bir dakika bekliyorum. Vallahi bekleyeceğim. Şimdi batıya savaş açamayız. Batı burayı alırsa batıya savaş açamayız. Öyle bir gerçek var. Ama yüz on tane savunucu var. Şu an ben bile alırım burayı ya. Bir dakika. Bir dakika. Batı'nın askerler azalıyor. Dayı aç mısınız siz? Aç kalın. Evet. Aynen böyle. Aç kalın. Hadi. Hadi yallah hadi. Burada bu arada azalıyor.
Umarım Batılılar buradan çıkar gider ya. Hadi bakalım. Ben çünkü buraya girersem burayı şu an net alırım sevgili arkadaşlar. Net alırım. Vallahi girdiler. Vallahi girdiler. Hadi aslanlarım benim. Hadi Kuzeyliler. Alırsınız bu savaşı. Hadi. Şu Batılılara gününü gösterin, ben de sizi bir tokatlayayım. Hadi. Bakalım düşecek mi? Düşmeyecek gibi ya. altmış kişi kaldı. iki yüz kişi var burada. kırk kişi kaldı. Abi düşme. Düşme be. Düşme be. on yedi düşecek ha. Evet, resmen burada at yarışı izler gibi kuşatma izliyorum sevgili arkadaşlar. Oğlum bura ben alacaktım burayı ya. Bir kişi kaldı. Aslan gibi savunuyor ya. Abi gözlerimin önünde Batı İmparatorluğu'na gitti kale. Şu an Batı'ya savaş açamayız. Öyle bir lüksümüz yok. Şu an hem kuzeyle hem de e, güneyle savaştayız. Kalradya'da çarşı fena karıştı yalnız sevgili arkadaşlar. Harbiden fena karıştı. Oğlum ulan ulan Tinops, ulan Tinops. Şu Tinops'u da arkadaşlar bir, birkaç dostumuz var sağ olsun kara liste yapıyor. Kara listeyi şu elemanı da bir alsanıza be, size zahmet. Yazan dostlarımız var, ben görüyorum yorumlarda, <laughs> sağ olsunlar var olsunlar, bütün düşmanlarımızı tek tek yazıyorlar. Dayı biz ya yüz kişiydi, ben orayı öyle bir alırdım ki, öyle bir alırdım ki kimse de gelmedi ya. Şu kaleyi korumaya, Mieza'yı savunacağız diye kimse gelmedi arkadaşlar. Evet, şu, şu kalede kaç kişi var? Atrion'da deneyelim şansımızı. Dayı siz bir çekilin bakayım. yirmi kişi yirmi kişi geziyorsunuz da. Az az geziyorlar bunlar ama iki yüz kişi var burada. Bunlar kesin beni darlamaya gelir. iki yüz elli beş kişi. Bunları açlıktan burada bırakabilir miyiz? Burada da mı kuşatma var dayı? Oo, Batanya'da Sturgia'ya girmiş arkadaş. Kalradya'da neler oluyor? Kalradya'da neler oluyor böyle? Aman yarabbi, gerçekten yani çok ilginç. Şuradaki Batanya toprağına gidip bol bol yemek alayım arkadaşlar. Sonrasında artık e, geri döneceğim. Bu arada Preven yakınlarında Risabacı'ya bir saldırı olmuş. Şu Lukon abiyi tokatlı Sturgiyalılar da ama biraz artık abartmıyor musunuz? Burada Batanyalılar Argoron'u kuşatıyor. Bunlar burada Diyatma'yı kuşatıyor. Dayı madem birbirinizden şu an yani böyle bir takasa girmek yerine çıkın. Meydanda kapışın. Kozlarınızı paylaşın. Yemek alacağım. Yemek alacak yer yok. Yaptığınız şey çok saçma.
Sinirlendim. Ayberk bunu beğenmedi. Epikrotea'ya gidelim. Epikrotea'ya gideceğiz. Oradan arkadaşlar artık yiyeceğimizi alıp şeye döneceğiz. Yeterli yiyecek var aslında ama otuz üç günde ben onları o kadar azaltamam. Açlıktan kırıp geçirmemiz lazım bu elemanları. E, ticaret. Şuradan bol bol yemek alalım. Umarım burada ucuzdur bu arada. Dayı niye bu, burada pahalı? Niye burada pahalı? Tiyal'dan acaba hamsi mi alsak yine? Tiyal'da her şey ucuz. Tiyal nerede? Dayı Tiyal da ta nerede ya? Şimdi oraya kadar gidemeyiz. Omor'a bakalım. Omor'da da ucuzdur. Sonuçta Sturgia toprağı. Denize kıyısı var. Balık kesin ucuzdur. Hadi bakalım oraya bir gidelim. Şu an gerçekten yani Calradia öyle bir karıştı ki. Yani şu ana kadar en karışık durum bu olabilir arkadaşlar. Calradia'da yaşadığımız en karışık durum şu anki durum olabilir. Şimdi tamam, ucuz ucuz güzel. Dayı bendeki gereksiz eşyaları bir okut. Bu arada Oragur dayıya zırh falan veremiyoruz değil mi hala? Adam akıllı zırhımız yok. Oragur dayı gene yine sana hüsran dayı. Yine sana hüsran. Şunlara bir okut. Sana hadi bir cirit vereyim ya. Ya da dur, niye veriyorum cirit sana? Vermiyorum. Cirit vermeyeceğim. Onun yerine yemek alırız. Şu an yemek daha önemli. Mühendis adamsın sen. Otur. Şeyle, ilimle, irfanla uğraş. Savaşa girme, bekle. Şimdi dayı bana tahıl yükle bakayım. Balık da yükle. Kapasiteyi aşana kadar yükle. Tamam, güzel. Şu ahşapı sat. Kürkü sat. Pamuğu da sat. Yenmeyen ne varsa satıyorum. Yünü de sat. Zeytin var. Zeytin de al. Tamam. Şöyle kapasitemiz aşılmadığı sürece alalım. Şöyle. Tamam. Güzel. Tam yüz otuz üç günlük yemek stoğumuzu yaptık. Ve tekrardan bu sefer kuzey topraklarına gidiyoruz. Bu arada güneydeki durum ne? Melion düştü mü? Düşmüş, bak bak bak. Monçug'a bak. Girmedik, direkt almış. Monçug'a girmedik. Şey pardon, Melion'a girmedik. Boş bıraktık, direkt girmiş. Ama Mieza'yı alamamışlar. Şey Mizea'yı pardon, Mieza diyorum. Mizea'yı alamamışlar. Şimdi Argoron hala yeşil. Peki şuradaki durum ne dayı? Diyatma. Aa yok yok, bunlar takasa girmiş. Evet evet, takasa girmişler. Görüyorsunuz. Argoron yeşil olmuş, Diyatma mavi olmuş. E ne geçti elinize? Elinize ne geçti? Bana onu söyleyin. İlginç. Evet. Elemanlar dönüyor. Diyatma'yı aldılar. Büyük bir onurla dönüyorlar memleketlerine. Şimdi dayı, Mizeya hala kuşatmada mı? Değil değil mi? Yok, Mizeya kuşatması kalkmış gibi. Ha yok. Kalkmış kalkmış. Şimdi Atrion Bizim için güzel bir başlangıç olabilir. üç yüz kişi var. Şimdi ben burada bekleyeyim birkaç dakika. Bak dayı geliyorsunuz da sinirlendiğim zaman çok kelle alıyorum. Yapmayın. Şu an hepiniz gelseniz yüz adamla saldıracaksınız. Bak beni kovalıyor bir de bak. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel. Madem kaçacak. Bak hala geliyor. Ulan köprünün başında bekliyorum. Gel. Erkek sen gelirsin. Gel. Evet bekliyoruz. Köprünün başında birbirimize bakışıyoruz şu anda. Gelmiyorlar. Şimdi dayı. Burada üç yüz altmış iki kişilik dev bir ordu var. Ve en kalabalığı bakıyorum yirmi üç kişi. O da Arkor'un birliği. Onun haricinde Atrion Kalesi'nde çok adam yok. Gördüğünüz gibi çiğ yavrusu gibi dağıldılar. Atrion Kalesi kaldı. Şimdi Yorick bu tarafa geliyor. Dayı bir dakika. Yorick geliyor da bak gene benim şey yapacağım bir yere gelmeyin. Yeter artık. Sturgia kimle savaşta? Kuzey'le savaşta. Dayı hiç kusura bakmayın. Ben burayı size salmam. Hadi ben girdim bakalım. Ben girdim. Hadi. Şimdi bunlar bunları korkutur diye umuyorum. Ve evet onlar başka bir yere gidiyorlar. Çok güzel. Tamam. Harika arkadaşlar. on iki günlük yiyecekleri var bu elemanların. Ve bizim yüz yirmi iki gün yetecek yiyeceğimiz var. Bu arada kuşatma inşası çok hızlı devam ediyor. Ee, gerçekten bizim mühendis eleman sağlam bir şekilde belli ki çalışıyor. Diyerekten şimdi bunlar bir iki kişiyle hala geziyorlar. Siz orada gezin dayı. bir iki kişiyle de buraya kadar gelecekseniz büyük delilik. Şimdi ben bunları aç bırakacağım. Ve sonrasında hücuma geçeceğim. Bu bölüm muhtemelen hücuma geçmeyiz arkadaşlar. Birazcık şöyle bekleyelim. Aç kalsınlar. Sayıları azalmaya başlasın veya birkaç gün geçsin. Direkt saldırırız. Diğer programa da ben yine baştan başlarım ve aç kaldıkları süreci de çekerim. Hani sizlerin herhangi bir yeri görmemesini istemiyorum. Her aşamayı birlikte oynayalım. Biliyorsunuz amacım ve isteğim bu yönde her zaman. Şu koç başını da yaptık mı? Tabii koç başını da yaptık. Tamam, rezerve taşıyalım. Onun haricinde şuraya mancınık falan da yapalım. Onları da rezerve taşır. Birkaç mancınıkla birlikte hücuma geçeriz. Ateşli yap bir tane de. on bir gün kaldı. Asker sayısında azalma var mı? Hiç dikkat etmedim bu arada. Şu an için iki yüz yirmi dokuz. Nerrik dört kişilik ekibiyle burada bekliyor. Evet, şu an bu büyük karışıklıktan bakalım biz payımızı alacak mıyız sevgili arkadaşlar? Burada büyük bir karışıklık var. Bu büyük karışıklıktan biz de böyle bir parça koparabilirsek ne ala. Gerçekten ne ala. Evet, büyük kuşatmaya bir adım kaldı diyebiliriz. Günler tıkır tıkır geçiyor. Şu, şunu iptal edeceğim. Şu mancınığı yapalım. Sonrasında programımızı sonlandıralım. Ve, ve bu arada asker sayıları azalmaya başladı gördüğünüz gibi. Diğer bölüm böyle bir yüz kişiye düştükleri takdirde hücuma geçelim. Veya baktık arkadan büyük bir kuzey ordusu geliyor. Direkt hücuma geçeriz. Sıkıntı yok.
Ama sayıları daha on bir gün kalmasına rağmen yemeklerinin tıkır tıkır azalıyor. Paramız var, askerlerin maaşını ödeyebiliyoruz. Onun haricinde yiyeceğimiz var, askerlerimizin, aslanlarımızın karnını doyurabiliyoruz. O yüzden Atrion Kalesi umuyorum ki bizim olacak. Büyük Fetih'ten önceki son bölüm diyelim o zaman buna. Şunu hemen rezerve taşıyalım. Direkt buradan saldırıya geçmeyeceğim. Hepsini rezerve taşıyıp dört tane birden belki saldırtırız. Evet, şu an durum bu sevgili arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı ve fikirlerinizi belirtirseniz oldukça sevinirim konuyla ilgili. Bakalım ne olacak. Bu arada bizim de moralimiz hafiften düşüyor. Bakalım ne olacak. Diğer bölümde başımıza neler gelecek sizlerle beraber göreceğiz. Evet sevgili dostlar, Bannerlord maceramızın bir bölümünün daha sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.